Devam et. Devam et.
Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde taksi şoförü Murat Karaca'yı tabancayla sekiz el ateş ederek öldüren sanık Mustafa G. ilk kez hakim karşısına çıktı.
Devam et abi sen. Gidelim bakalım.
Olayın iki bin on dört yılında kardeşine tokat atılması nedeniyle yaşandığını belirten sanık, o gün sinirli olduğunu, kız arkadaşıyla yaşadığı sorunların etkisi altında kaldığını söyledi.
Kafa tutar mı?
Kime attın tokat?
Devam et abi.
Yok yok, kime tokat attın?
Sanık Mustafa G., Murat Karaca'yı öldürme niyeti taşımadığını ve aralarında yaşanan arbede sırasında silahın kaç kez patladığını hatırlamadığını ifade etti.
Kime tokat attın?
Devam et. Yürüsene abi.
Kime tokat attın?
Yürü.
Olay, on dört Ekim iki bin yirmi üçte dört Temmuz mahallesinde meydana geldi.
Bak yürümezsen kafanı sikeceğim.
Gideceğiz. Ya beraber gideceğiz, beraber.
Taksiye müşteri gibi binen Mustafa G., sürücü Murat Karaca'ya kardeşine neden tokat attığını sorarak tartışma başlattı.
Gidelim.
Mustafa beraber gideceğiz.
Yürü gidelim.
Karaca'nın tokat atmadığını belirtmesine rağmen Mustafa G., tabancayla sekiz kez ateş etti.
Tamam yürü git, doğruyu anlat. Yürü.
Murat Karaca olay yerinde hayatını kaybetti. Sanık, kız arkadaşıyla yaşadığı sorunlar ve geçmişte yaşanan tartışmaların etkisiyle cinayeti işlediğini belirtti.
Sen hayırdır ya? Murat abi sen.
Yok ben sana ne yaptım?
Sanığın tutukluluk halinin devamına karar verildi ve duruşma ileri bir tarihe ertelendi.
Hayırdır oğlum, biz sana yanlış mı yaptık? Irzına karına bir şey mi yaptık?
Ben ne yaptım sana Kemal?
He?
Ben ne yaptım abi?
Aynı şeyi yaptık. Bak yürü ha. Yürü bak çıkacağım bak ha. Yürü. Yürü.
Ya. Yakalayın lan. Bak, silah. Polise.